Arkadaşlar güzel bir Mustafa Yağcı sorusu çözelim. Soruyu çözerken pratik bir bilgi kullanacağız. Yani müfredat dışı aslında çoğu arkadaşımızın da bildiği bir bilgiyi kullanmayı düşünüyorum. Böyle yaptığımız zaman gerçekten çok daha kolay çıkıyor soru. Lütfen sizler çözmeyi deneyin. Daha sonra beraber çözelim. Burada x küp eğrisi varmış. Bir de arkadaşlar x küp eğrisine teğet olan bir doğru gösterilmiş. Bu doğruyla x küp eğrisi arasındaki alan sorulmuş bize. Ben şimdi bu alanı bulmak istiyorsam, integral yardımıyla bulmak istiyorsam, bu doğruyla eğrinin birbirine teğet olduğu noktanın apsisi bana x1 lazım. Çünkü integral yardımıyla ben bunu nasıl yazarım? Bir dakika, bir kalemi küçülteceğim arkadaşlar. İntegral yardımıyla şöyle yazarım. X1'den 2'ye. Bu doğrunun denklemini bilmiyorum ben. Bu doğrunun denklemi mx artı n olsun. Çünkü bir doğru denklemi bu şekilde yazılabilir. Doğrunun denkleminden arkadaşlar eğrinin denklemini çıkartacağım. Yani ne diyeceğim aslında? Mx artı n eksi x küp çarpı dx yazacağım değil mi? Buradaki alanı ben bu şekilde bulurum. Çünkü doğrunun grafiği eğrinin grafiğinin üst tarafında. Bu yüzden doğrunun denklemini eğrinin denkleminden çıkartıyorum. Tamam. O zaman bana buradaki x1 lazım. Bir de arkadaşlar doğrunun denklemi lazımmış. Yani teğet olan doğrunun denklemi lazımmış. Şimdi arkadaşlar bakın. Şunu söyleyebiliriz. Bence sizler de illaki görmüşsünüzdür. Üçüncü dereceden bir denklem yazayım. Ax küp artı bx kare artı cx artı d eşittir 0 yazayım. Arkadaşlar üçüncü dereceden bir denklemin kökler toplamı da eksi b bölü a'dır. Yani eksi b bölü a'dır derken x karenin katsayısı bölü x küpün katsayısı, bunun önünde eksi var. Eksi x karenin katsayısı bölü x küpün katsayısıdır. Üçüncü dereceden bir denklemin kökler toplamı eksi b bölü a'dır şeklinde söyleyebiliriz. Burada dikkat edersek eğrinin denklemiyle doğrunun denklemini birbirine eşitlediğimiz zaman arkadaşlar bir tane kesiştikleri iki noktası için iki kökü geliyor ve x1 noktasında teğet oldukları için çift katlı x1 kökü geliyor. Yani ben burada eğrinin denklemiyle doğrunun denklemini birbirine eşitlediğim zaman aslında kökler toplamını yazmak istesem x1 çift katlı kök olduğu için x1'i iki kere yazacağım. Bir tane de iki köküm var. X1 artı x1 artı 2 olarak yazacağım. Tekrar ediyorum kendime. Bu kökler toplamı eğrinin denklemiyle doğrunun denklemini birbirine eşitlediğim zaman gelecek ifade. X1 artı x1 artı 2. Peki eşitlersek arkadaşlar eğrinin denklemi zaten burada x küp. Doğrunun denklemi de mx artı n şeklinde olmak zorunda. Bu formata uymak zorunda. Şurada eşitleyelim. X küp eşittir mx artı n yazdık. Ortak çözüm yapmak için mx artı n'yi bu tarafa atıyorum. X küp eksi mx eksi n eşittir 0 yazdım. Şimdi bak bu denklemde kökler toplamı yine dediğim gibi eksi x karenin katsayısı bölü x küpün katsayısıdır. Burada x karenin katsayısı 0. O zaman burada kökler toplamı nedir? 0'dır.
Yani ben burada x1 artı x1 artı 2'yi 0 eşitleyeceğim. Buradan da 2x1 eşittir eksi 2'den x1'i kaç bulacağım arkadaşlar? Eksi 1 olarak bulacağım. Şurayı silelim. Ben buradaki kökün eksi 1 olduğunu söyleyeceğim. Bak şurada bu iki nokta birbirine teğet olduğu nokta A noktası olsun. A noktasının apsisi eksi 1. Bu A noktası hem doğrunun üzerinde hem de eğrinin üzerinde. Eğri x küp zaten. X yerine eksi 1 yazarsam x küpte eksi 1 gelir. Değil mi? Yani buradaki bu A noktasının apsisi eksi 1, ordinatı eksi 1. Sonra bunların kesiştikleri nokta B olsun. Bu B noktasının apsisi 2 zaten. Bu B noktası da hem doğrunun üzerinde hem de eğrinin üzerinde. Eğrinin üzerinde olduğu için x küpte x yerine 2 yazarsam 8 gelir. Arkadaşlar ben şu an doğrunun denklemini hemen yazabilirim. Çünkü üzerindeki iki tane noktayı biliyorum. A ve B noktaları. Ben A ve B noktaları yardımıyla eğimi söyleyebilirim. Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1. 8 eksi eksi 1 eğim. 9 bölü 2 eksi eksi 1'den 3. Eğim kaçmış arkadaşlar? 3'müş. Şimdi y eşittir mx artı ne ya? Y eşittir eğim 3 olduğu için 3x. 2 yazdığım zaman kaç gelecekti arkadaşlar? 8 gelecekti. 2 kere 3 6, o zaman artı 2 yazdım. Anladık değil mi? Eğimi buldum hemen hızlıdan. Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'den. Eğimi 3 buldum. Ve ben burada x yerine 2 yazdığım zaman arkadaşlar 2 denklemde de 8 gelmesi gerekiyordu. 3x ya eğim 3 olduğu için 3 kere 2 6, yanına 2 lazımmış dedim. O zaman ben artık integrali yapabilirim. Eksi 1'den 2'ye yazacağım. Dur şurada yazayım integrali güzel bir şekilde. Maviyi kullanacağım. Eksi 1'den 2'ye arkadaşlar 3x artı 2 eksi x küp çarpı dx olarak yazacağım. Değil mi? Tamam. Sınırlarım eksi 1'den 2'ye. Eksi x küpün integrali eksi x üzeri 4 bölü 4'tür. 3x'in integrali artı 3 çarpı x kare bölü 2'dir. Artı 2x. Şimdi ben burada x'ini 2 ve eksi 1 yazıp çıkartacağım zaten. 2'nin 4. kuvveti 16. 4'e böldüm 4. Önde eksi vardı. Eksi 4. 2'nin karesi 4. 2'ye böldüm 2. Artı 6 artı 4. Eksi. Eksi 1 yazdım. Eksi 1'in 4. kuvveti 1'dir. Önde eksi var. Eksi 1 bölü 4. Tamam. Artı 3 bölü 2. Değil mi? X'e eksi 1 yazarsam. Eksi 2 arkadaşlar. Bakalım buradan kaç gelecek. Şuradaki 4'ler birbirini götürdü. 6 kaldı. Burası ne olacak? Arkadaşlar bir bakalım. Şurayı 2 ile çarpacağım 4 olması için paydanın. Burayı da 4 ile çarpacağım. Eksi eksi 1 artı 6 eksi 8 bölü 4 oldu burası. Değil mi? Tamam. Buradan ne geldi? 6 eksi arkadaşlar. Eksi 8 eksi 1 eksi 9 eksi 3 bölü 4 yani artı 3 bölü 4 oldu. Bu da arkadaşlar 6 tam 3 bölü 4 oldu zaten. 6 artı 3 bölü 4 ne demektir? 6 tam 3 bölü 4'tür. Yani burada bizim sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır dedik değil mi? 6 artı 3 bölü 4 6 tam 3 bölü 4'tür. Yani sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı faydalı olmuştur.